Esenlikler sevgili arkadaşlar. Ahiret inancının kökenleri üzerindeki konumuza devam ediyoruz. Öbür dünyaya inananlar olarak da adlandıracağımız bu bölümde ruhun olmadığını ve ruhla ilgili en sağlam kanıtlar olarak gösterilen kanıtları çürütmeye çalışacağız. Ve bununla ilgili kanıtları da zayıftan daha güçlü olan kanıtlara doğru yavaş yavaş alacağız. Bu programda en az iki program sürecektir arkadaşlar. Çünkü ruh kavramını çürütürsek zaten ahiret kavramı kendiliğinden yok olmaktadır. Cennet veya cehennem denilen kavramlar insanların kendi beyinlerinde oluşturmuş olduğu ölümü kabullenememe, gerçeklikten kopma, topluma uyma çabaları ve benzeri çeşitli sebeplerle açıklanabilir. Bedenden ayrılmış zihin ve sonsuz ruh. Öbür dünyaya inananlar, ölümden sonra yaşama inancın aslında beynin bir ürünü olduğu yolundaki bu bulgu dizisine haliyle karşı çıkacak. Ya da bağlı oldukları dinin evrene ilişkin ontolojik bir gerçekliği dosdoğru yansıttığını savunacaklardır. Ölümden sonra yaşama, öbür dünyanın gerçekten var olması nedeniyle inandıklarını söyleyerek bu savı destekleyici bulgular sunacaklardır. Sundukları hiçbir bulguda arkadaşlar gerçek kanıtlar değil. Hepsi düşünsel anlamda ortaya sunmuş oldukları şeyler. Ama bu kitapta hep ileri sürdüğüm üzere böyle bir inanç rasyonelleştirmesi kesinlikle geriye dönüktür. Önce öbür dünyaya inanış olur, onu inancın rasyonel ve akılcıl olarak yapmış olduğumuz sebepleri izler. Bununla birlikte öbür dünyanın varlığına ilişkin tez, inandırıcılık açısından en zayıftan en güçlüye doğru sıralanmak üzere aşağıdaki gibi özetlenebilecek 4 bulgu dizisi etrafında kurulur. Bunu tabii ki bizim dindarlar bilmedikleri için hiç bu dindarlardan bunları duymuyoruz. Kolektif beyin gibi bazı önerileri izleyeceğiz ve okuyacağız. Orada yorumlamalarda bulunacağız arkadaşlar. 1. Bilgi alanları ve evrensel yaşam gücü. Biçimsel rezonans teorisine göre, bence bu hipotez tabii ki teori değil, doğa verileri tekil organizmalardan ayrı varlığa sahip bilgi alanları biçiminde korur. İnsanların arkadan kendilerini süzen birini sezmeleri, köpeklerin kendi sahiplerinin eve geliş saatini bilmeleri ve daha önce başkalarınca çözüldüğü için pazar çapraz bulmacasını günün geç saatlerinde bitirmenin daha kolay olması buna kanıt olarak gösterilir. Bunlar ve başka birçok gizemli psişik fenomen, bütün canlı organizmaları birbirine bağlayan biçimsel rezonans alanlarıyla açıklanabilir.
Bilgi yaratılamaz ya da yok edilemez. Ancak başka biçimlerde bir araya getirilerek yeni kalıplara dönüştürülebilir. Dolayısıyla kişisel kalıplarımız, benim tanımımla ruhlarımız, doğmadan önce ve ölümden sonra var olan bilgi paketlerinden ibarettir. Bunu ortaya sunan arkadaşlar ünlü bir bilim insanıdır. Tabii ki bununla ilgili kanıtları da okuyacağız ama hiçbirinin gerçek kanıt olmadığını göreceksiniz. Ruh bu yüzden vardır diyor. En zayıf halka bu. Bunu savunuyorlar. 2. Duyu ötesi algılar ve zihin bulgusu. Psişik güç ve telepati üzerinde deneysel araştırmalarda kontrollü koşullar altındaki deneklerin göndericilerden gelen görüntüleri 5 duyuyu kullanmaksızın alabildikleri söylenir. Bunun doğru olması bedenden ayrı bir zihnin beyinden bağımsız olarak işlev görebildiği ve normal maddeyle etkileşime girebildiği anlamına gelir. İnceleyeceğiz bakalım gerçekten de öyle miymiş? 3. Kuantum bilinci. Kuantum mekaniği bulunduktan sonra bu kuantumcular çıktı. Yani uzak dursunlar <laughs> arkadaşlar. Çok ilginç insanlar. Evrene mesaj yolluyorlar, evren alıyor, onu geri yolluyor falan. Yani bu gerçek olması mümkün mü? Tabii ki değil. 3. Kuantum bilinci. Atom altı parçacıkların davranışlarını kuantum mekaniği çerçevesinde incelemek, Einstein'ın uzaktan gizemli etki diye adlandırdığı olguyu karşımıza çıkarır. Bizim verdiğimiz ismiyle kuantum dolanıklılığı yani. Bu olguda bir parçacığın bir konumda gözlenişi, Einstein'ın ışık hızının üst sınırı kuralına açıkça ters düşecek şekilde teorik olarak başka bir galakside bulunabilecek veya galaksiler ötesinde bulunabilecek başka bir konumdaki ilgili bir parçacığın anında etkiler. Bazı bilimcilere göre bundan çıkan sonuç şudur. Evren her şeyin ve herkesin karşılıklı bağlantı içinde olduğu ve birbirini doğrudan ve anından etkileyebildiği devasa bir kuantum alanıdır. Öbür dünyaya inananlar açısından kuantum mekaniği bilincin biyokimyasal sinyallerden nasıl kaynaklandığını ve zihnimizin beyin dışındaki kuantum alanına nasıl uzanabildiğini açıklar. Kuantum mekaniği hakkındaki okumalarımı hatırlıyorsunuzdur arkadaşlar. Kendi kanalımda var. Bunu da ayrıntılı olarak inceleriz. Ben bu bilimcilere tabii ki katılmıyorum. Kendi görüşleridir. Ama bizim burada göstermek istediğimiz söylediklerine dair hiçbir kanıt olmadıkları. Kuantum mekaniği tabii ki gerçektir ama bunu yorumlama biçim bakımından bir tür herkesin her şeyin birbirine bağlı olduğu kuantum, büyük bir kuantum alanı olarak yorumluyorlar. Buna da sonra geleceğiz. En önemlisi, en çok karşımıza çıkan ise 4 ölüm eşiği deneyimleri. Bu beyaz ışığı gördüm cümleleri yani.
Sarsıcı bir kazaya uğradıktan, boğulmanın eşiğine vardıktan, acil serviste cansız düştükten ve özellikle kalp krizi geçirdikten sonra hayata döndürülen ve öbür dünyanın bazı yönlerini yaşandığını bildiren binlerce insan vardır. Bedenden süzülüp çıkma, bir tünelin ya da beyaz ışığın içinden geçme, sevilen birini görme, Tanrı, İsa ya da öbür taraftaki bir ilahi tezahürle karşılaşma ve benzeri. Bu insanlar gerçekten ölmüşse, bilinçli benlikleri yani ruhları ya da özleri ölümden sonra bir şekilde varlıklarını sürdürmüş demektir. Şimdi bu savların her birini dikkatlice inceleyelim. İlk başta bu kolektif beyinden başlayacağız arkadaşlar. Bilgi alanları ve evrensel yaşam gücü ruha bir kanıt mıdır? Bir gazetenin çapraz bulmacasını sabah yerine günün geç saatlerinde çözmenin çok daha kolay olduğu hiç dikkatinizi çekti mi? Benim de dikkatimi çekmedi. Ama İngiliz biyolog Rupert Sheldrake'e göre sabah başarılarının yarattığı kolektif bilgeliğin kültürel biçimsel alan boyunca rezonans göstermesi nedeniyle böyle bir şey olur. Sheldrake'in biçimsel rezonans teorisinde benzer formlar, morflar ya da bilgi alanları evrensel bir yaşam gücü içindeki genişlemiş zihinler olarak yankılanır ve bilgi alışverişine girerler. Bak bak, gece bilgi alışverişi yapıyormuşuz, farkında değilmişiz. Zaman geçtikçe her organizma türü kendine özgü bir birikimli kolektif bellek oluşturur diye yazar Sheldrake. 1981 tarihli Yeni Bir Hayat Bilimi kitabında. Dolayısıyla doğanın düzenlilikleri alışkanlığa bağlıdır. Şeylerin şimdiki durumları geçmişteki durumlardan kaynaklanır. Cambridge Üniversitesi çıkışlı bir biyolog olan ve bir ara Kraliyet Derneği'nde araştırmacı olarak çalışan Sheldrake, aynı kitabında ve Geçmişin Varlığı adlı en popüler kitabında biçimsel rezonansı organizmalar arasında gizemli, telepati tarzında karşılıklı bağlantılar ve canlı türleri içinde kolektif bellekler fikri diye açıklar. Sheldrake bu bilgi alanlarının bütün organizmaları birbirine bağlayan evrensel bir yaşam gücü oluşturduğu ve biçimsel rezonansın hayali uzuvları, posta güvercinleri, köpeklerin kendi sahiplerinin eve geliş vaktini bilmelerini ve insanların arkadan kendilerini süzen birini sezmelerini açıkladığı kanısındadır. Görme yetisi Sheldrake'e göre tabii ki iki yönlü bir süreci, ışığın içeriye doğru akışını ve zihinsel görüntülerin dışarıya doğru yansıyışını kapsıyor olabilir diye belirtir. Hayır arkadaşlar, bu çok eski bir görüştür. İbni Heysem'in bir görüşü. Onu da söyleyeyim. TÜBİTAK'ın Optik kitabını okursanız bunu görürsünüz. O dönemki insanlar gözümüze ışık girdiğinden daha çok gözümüzün içinden ışık çıkıp Cisme çarpıp yansıyıp gözümüze geldiğini zannediyorlardı. Halbuki yapılan bütün araştırmalar, yine gözün içerisinde incelediğimizde ganglion hücreleri, koni ve çomak hücreleri renklendirmeyi sağlayan, A tabaka yani sinir tabakası, bunların hepsinin ama hepsinin dışarıdan içeriye ışık yansıması gelecek şekilde evrimleştiği, hiçbir şekilde dışarıya ışık atamayacağı zaten belirgindir. Bunu bu biyolog bilmiyor mu? Tabii ki biliyor. Hatta ganglion hücreleri hakkında ben yine kanalın birinde de söylemiştim. Ganglion hücreleri bütün memelilerde ters bağlanmıştır. Ters kontaktır yani. Bu da görmeyi oldukça sınırlar ve kötü hale sokar. İnsan beyninin 3 boyutlu olarak görmesinin sebebi biz primatımsıların gözlerinin ön tarafta olmasından kaynaklanır. Bu da 3 boyutluluk kazandırır. Kısacası gözümüzün içinden çıkıp da bir yere giden ışık yok. Hiçbirimiz Superman veya Cyclops değiliz arkadaşlar, değil mi? Biz yine de devam edelim tabii ki. Bunun doğru olmadığını söyleyeyim. Yani doğru bir düşünceye sahip değil Sheldrake. Sheldrake'in web sayfasından deney protokolü indirenlerce yürütülen binlerce denemenin olumlu, tekrarlanabilir ve son derece anlamlı sonuçlar vermesi, arkadan izlenme konusunda sahiden yaygın bir duyarlılık olduğuna işaret eder. Görünüşe bakılırsa birinin arkadan sizi süzmesi, sezdiğiniz biçimsel alanda hafif dalgalanma gibi bir şey yaratır ve dönüp bakmanıza yol açar. Sheldrake böyle diyor. Peki gerçek bu mu? Bu savı daha yakından ele alalım. Birincisi, bilimsel çalışmalar normalde konunun erbabı olmayan ve tesadüfen bir web sayfası protokolüne rastlayan kişilerce yürütülemez. Bu bakımdan söz konusu amatörlerin araya giren değişkenler ve deneyci eğilimleri açısından gerekli kontrolü yapıp yapmadıklarını bilme olanağımız yoktur. Yani biz buna hata adını veriyoruz arkadaşlar. Bu deneyciden kaynaklanan bir hata olabilir, ölçme sonucu olan bir ölçme sonucundan kaynaklanan bir hata olabilir, ölçme aracından kaynaklanan bir hata olabilir. Kısaca ölçmede hata konusu önemli bir konudur ve kişinin yanlılığı da bunu etkiler. Bilim insanları bu yüzden tarafsız olmak zorundadır. Tabi tarafsız olmak da bir bakıma bir taraf olmayı gerektiriyor. Ben mesela bilimden tarafım. İkincisi, yani öyle rastgele kişilere bakarak da arkadaşlar deneyleri kabul edemeyiz. Yani bu kontrollü deneyleri nasıl yaptı? Bağımlı bağımsız kontrol değişkenlerini gerçekten doğru kullandı mı? Bunları bilemeyiz. O yüzden güzel bir itiraz. İkincisi, psikologlar söz konusu sezgiye ilişkin kişisel anlatıları tersine kendini doğrulama etkisini bağlarlar. Bir kişi kendisine bakıldığı kuşkusuna kapılınca dönüp etrafı yoklar. Böyle bir baş hareketi baktığı sandığı kişilerle göz göze gelmesini getirir ve böylece onların da bakması daha önce varılmış olan izlenimini doğrular. Yani arkaya baktığımda O da kafasını niye çeviriyor diye bana bakıyor. Ben de diyorum ki gerçekten de beni izliyormuş diyorum. Yani yanlış bir bağdaşım kurma var burada. Guthrie'nin bitişiklik kuramına göre yani gecikmek var diyelim kısaca. Üçüncüsü, Londra'daki Middlesex Üniversitesi'nden John Colwell 2000'de Sheldrake'in önerdiği deney protokolünü kullanarak kurallara dayalı bir test yürüttü. 12 gönüllü bakışlı ya da bakışsız 20 denemenin 12 dizisine katıldı. Doğruluk geri bildirimi son 9 seansta sağlandı. Sonuç: denekler kendilerine bakıldığını sadece doğruluk geri bildirimi sağlandığında belirleyebildi. Yani göz göze gelince. Öyle kafadan bana birisi bakıyor deyip bakışı yakalamıyorlar. Ama bu gayet normal. Bazen bunu yakalayabiliriz. Binde bir de olsa. Yani gerçekten biri sana bakıyordur. Sen de döndüğün zaman bir bakmışsındır. O kişiyle göz göze gelmiş olabilirsin. Bu da gayet doğal tabii ki arkadaşlar. Bir insanın başka bir insanı süzmesi kadar doğal bir şey yok. Bu sadece karşı cinsler açısından da demiyorum. Normal bakışmadan bahsediyorum. Colwell bu durumu deneklerin deney sırasındaki bakışların aslında rastgele olmayan bir düzenle sunulduğunu öğrenmelerine bağladı. Hertfordshire Üniversitesi psikologlarından Richard Wiseman da Sheldrake'in araştırmasını aynen uygulamaya çalışarak deneklerin bakışları belirleme oranının tesadüfi düzeyden daha yüksek olmadığını saptadı. Dördüncüsü, bir deneyci eğilimi sorunu vardır. Akıl Bilimleri Enstitüsü araştırmacılarından Merlin Schlitz, psişiye inanan biri, Wiseman'la yani psişiye kuşkuyla bakan biri işbirliği yaparak Sheldrake'in araştırmasını aynen uygulamasından şöyle bir sonuç çıktı. Bakış işlemini bizzat yaptıkları durumda Schlitz istatistiksel bakımdan anlamlı sonuçlar, Wiseman ise tesadüfi sonuçlar buldu. Eğer arkadaşlar incelerseniz araştırmayı hiçbir bağlantı olmadığını görebilirsiniz. Yani Schlitz psişiye inanan biri olduğu için kendi inançlarını deneysel verilerle desteklemeye çalışmaktadır. Bu da yanlılık adını verdiğimiz bir durumdur. Bir bilim insanı dediğimiz gibi yanlı olamaz. Yani bir şeye inanabilir, kabul edebilir. O zaman onu savunmak için ortaya sunulan her türlü veriyi çürüttüğümüz zaman oradan tamamen evet arkadaş bu çürüdü, haklıymışsınız deyip gitmesi gerekir. Yoksa ısrar etmek bu da doğru bir tutum değildir, bir bilim camiası açısından zaten alay konusu olur. Daha deminki Sheldrake'in araştırmaları gibi.
Beşincisi, bu konuda doğrulama eğilimi devreye girebilir. Journal of Consequentialist Studies dergisinin Sheldrake ve onu eleştirenler konusuna ayrılmış 2005 tarihli bir özel sayısında Sheldrake'in yani arkadan bakışı sezmeyi anlatan hedef makalesi üzerine 14 adet açık meslektaş yorumunu 1 ile 5 arasında eleştirel, biraz eleştirel, nötr, biraz destekleyici ve destekleyici bir ölçüye göre derecelendirdim. Bütün 1 ve 2'ler, 2'ler ve 3'ler hiç istisnasız yerleşik kurumlara mensup geleneksel bilimciler, yani gerçek bilim insanlarıydı. Buna karşılık 4'lerin ve 5'lerin hepsi normal ötesini savunan marjinal kurumlara mensuptu. Sheldrake, kuşkucuların biçimsel alanının incelikli gücünü hafifsemeye, inançlıların ise büyütmeye eğilimli olduğunu karşılığını verdi. Weismann'a ilişkin yorumu şöyleydi. Belki olumsuz beklentileri, deneklere bakışını bilinçli ya da bilinçsiz olarak etkilemiştir. Bak bak, suçu Weismann'a atıyor. Sen yüzünden, sen orada şüphecisin, senin etkilemen yüzünden bakışımsızlık ortaya çıktı diyor. Görüyorsunuz değil mi arkadaşlar, ne kadar dürüstler. Belki ama olumsuz psişik yaklaşım ve psişik dışı yaklaşım arasındaki farkı nasıl anlayabiliriz? Görünmez şeyler ve var olmayan şeyler aynı görünür. Bence tıpatıp aynıdır. Görünmez şeyler dediğimizde var olmayan şeyler arasında bilim açısından bulunmayanlar hariç ben bir fark göremiyorum. Bilim açısından bulunursa o zaman zaten bilimin alanına girer. Ama ortaya sunmuş oldukları bu delilin ne kadar saçma olduğunu gördünüz. İkinci delile geçelim. Ve bugün okuyacağım son delil arkadaşlar. Diğer iki delili diğer programda okuyacağım. Duyu ötesi algılar ve zihin bulgusu. Bu tür epifenomenlerin kalıplara amaçlı özneler ve doğaüstü güçler yükleme eğilimimizin ürünü olmadığına inanan bir dizi ağırbaşlı bilimci 100 yılı aşkın bir süreden beri vardır. Hepsinin duyduğu güçlü kuşku, beynin henüz bilimin geleneksel araçlarıyla ölçülemeyen sahici güçlerden yararlandığı yönündedir. 19. yüzyıl sonlarındaki psişik alanı incelemeye sıkı bilimsel yöntemleri uygulamak üzere Psişik Araştırmalar Derneği gibi kuruluşlar oluşturuldu. Ve dünya çapında birçok bilimci onların çabalarına destek verdi. 20. yüzyılda psişik konular Joseph Rhine'ın 1920'lerdeki Duke Üniversitesi deneylerinden Derly Bem'in 1990'lardaki Cornell Üniversitesi araştırmalarına kadar uzanan ciddi akademik araştırma programlarına girme yolunu buldu. Bu en son deneysel kanıt savına daha yakından bakalım. Çünkü şimdiye kadar duyu ötesi algı konusunda ileri sürülen en sağlam sav budur.
Ben ve Edinburgh Üniversitesi'nden parapsikolog meslektaşı Charles Honorton Ocak 1994'te saygın eleştiri dergisi Psychological Bulletin'de Psişik Güçler Var mıdır? Aykırı bir bilgi aktarımı sürecine ilişkin yinelenebilir bulgular başlıklı bir makale yayımladılar. Yayımlanmış 40 deneyin bir meta analizini yazan yazarların vardığı sonuç şuydu. Meta analiz önemli tabii ki. Belirli bir deneysel yöntemin açık görüş alanı işleminin ulaştığı yinelenme oranları ve etki büyüklükleri artık bu veri yığınını daha geniş psikoloji camiasının dikkatini sunmaya gerektirecek düzeydedir. Ben aynı kanıda değilim. Meta-analiz, tekil çalışmalardan çıkan sonuçlar anlamlı olmasa bile, yani %95 güvenilirlik düzeyiyle sıfır hipotezini çürütemese bile, genel bir sonuca varmak üzere birçok çalışmadan çıkan sonuçların birleştirildiği bir istatistik tekniğidir. Açık görüş alanı işleminde alıcı yarım pimpon toplarıyla gözleri kapatılmış ve kulaklarına beyaz parazitin çalındığı kulaklıklar takılmış halde bir duysal tecrit odasına yerleştirirken başka bir odadaki gönderici psişik yoldan fotoğraf ya da video görüntüleri iletir. Bakın arkadaşlar, iletebiliyor mu acaba? Psişik güç lehinde bulguların saptanmasına beklenen tesadüfi sonuç %25 iken deneklerin %35'lik bir isabet oranı tutturmasına karşın Bem ve Honorton'un hayıflandığı nokta şudur. Diğer %65 ne olacak? Çoğu akademik psikolog psişik gücün varlığını bilinen fiziksel ya da biyolojik mekanizmalar çerçevesinde halen açıklanamayan, telepati ya da duyu ötesi algının diğer biçimleri gibi aykırı bilgi ya da enerji aktarımı süreçlerini henüz kabul etmiyor. Etmiyoruz tabii ki. Bilimciler psişiği niçin kabul etmez? Darley Bem titiz bir deneyselci olarak parlak bir şöhrete sahiptir ve bize istatistiksel bakımdan anlamlı sonuçlar sunmuştur. Eğer sunduğu sonuç %80'ler %90'lar olsaydı orada şaşırırdık. Tabi bu da yine doğru bir şey söylemezdi. Çünkü veri ve teori eksikliği var arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Genelleme hatası yapılıyor yani. Bilimcilerin yeni veriler ve bulgular sunulduğunda fikirlerini değiştirmeye açık olmaları gerekmez mi? Kuşkuluğun ardındaki sebep hem yinelenebilir verilere hem de tutarlı bir teoriye gerek duymamızdır. Psişik araştırmalarda bunların ikisi de eksiktir. Yani bu deneyleri bir daha yaptığımızda aynı %35 sonucuna ulaşır mıyız? Bence ulaşamayız yani. Muamma. Veriler. Bu olayı tekrar tekrar farklı kişilerin yapması gerekiyor. Yani psişiğe inanan bir kişi tabii ki orada anlamlı kalıplar bulacaktır.
Bilimcilerin hem meta-analiz hem de açık görüş alanı tekniklerine itirazları vardır. Oregon Üniversitesi'nden Ray Heeman, Bem'in meta-analizinde sanki aynı işlemlere dayanıyorlarmış gibi aynı kefeye koyduğu farklı açık görüş alanı deneylerinde kullanılan deneysel işlemlerdeki tutarsızlıkları saptadı. Uygulanan istatistiksel testin, Stouffer'ın Z testi, Çan eğrisi olarak da biliyorsunuz siz arkadaşlar, böylesine değişken bir veri dizisi için uygun olmadığını ileri sürdü. Ayrıca hedefleri rastgele sıralama sürecinde, yani görsel hedeflerin alıcıya gönderilme sırasında bir hedef seçme eğilimine yol açan kusurları ortaya koydu. Anlamlı isabetlerin hepsine bir hedefin ikinci ya da daha sonraki görüşünde varılmıştır. Tahminleri sırf hedeflerin ilk görünüşleriyle karşılaştırarak incelersek ortaya çıkan sonuç tesadüfle beklediğimiz oranla tamamen tutarlıdır. 30 tane daha açık görüş alanı deneyine ilişkin bir meta analiz yapan Julia Milton ve Richard Wiseman psişik lehinde herhangi bir bulguya rastlamayınca psişik verilerin yinelenemez olduğu sonucuna vardılar. Bilimde de en önemli şey bu. Yerçekimi kuvveti var diyorsam dünyanın her yerinde bunun yinelenebilir olması gerekiyor. Ve yanlışlanabilir olması gerekiyor. Bu tamamen bilim felsefesiyle alakalı Karl Popper'ın varmış olduğu bir sonuç. Bilim felsefesine girmek istemiyorum. Çok şu an bile tartışma konusu olan çok nokta var yani. Ben anlamlı olduğunu ileri sürdüğü başka açık görüş alanı deneylerini gündeme getirerek ve yayımlamayı tasarladığı başka araştırmaların bulunduğuna belirterek karşılık verdi. Yani veri tartışması sürdükçe yeni unsurlar ortaya çıkıyor. Genelde 100 yıla varan psişik araştırmaların gelişim seyrinde deneysel koşullara dönük kontrollerin sıklaşmasıyla birlikte psişik etkilerin zayıfladığı ve sonunda tamamen ortadan kalktığı söylenebilir. Gördüğünüz gibi mantıklı bir, aslında tutarlı bir sonuç yok ortada. Verileri yineleyemiyoruz. Hatta normal yaptığımız her bir deneyde psişik güçlü etkiler nedense zayıflıyor, hatta ortadan kalkıyor. Allah'ın hikmeti herhalde. Teori. Teori konusunda da bilimcilerin itirazı var. Şimdi o itirazı okuyacağım bu duyu ötesi ve zihin algısına. Bilimcilerin psişik konusunda kuşkucu kalmasının daha anlamlı veriler yayımlanırsa bile kalacak olmasının daha derinde yatan sebebi psişiğin işleyişine dair açıklayıcı bir teorinin bulunmamasıdır.
Psişik savunucuları göndericinin beyinde nöronlarca yaratılan düşüncelerin ötedeki alıcının kafatasından geçerek beynine nasıl girdiğini açıklayamadığı sürece kuşkuculuk yerinde bir tepkidir. Yani hangi parçacık benim beynimdeki alandan çıkıp da başkasının beynine girip onda benim görüntümü oluşturuyor? Böyle bir şey mümkün değil arkadaşlar. Zaten sinaps ve sinaps boşlukları dediğimiz boşluklarda akson ve dendritin birbirine yakın olmasının sebebi nörotransmitterlerin kolayca bir taraftan diğer tarafa akmasını sağlamasıdır. Yani çok yakın olmalıdır. Bırakın o kadar uzakta olmayı, kafalarımızı tokuştursak böyle benim beynimin içindeki görüş sana giremez arkadaş. Veya benim beynimdeki duyu organlarıyla algılamış olduğum görüntü sana gelemez. Bunu 5 duyu organımız için, bütün anlama ve zihinsel teoriler için konuşabiliriz. Bunu bir yıllar boyunca eğitim veren birisi olarak söylüyorum. Konferanslarda çoğu anlattığım konu baktığımızda hiç kimsenin kafasına da girdiği falan olmuyor yani. O zaman ne diyeceğiz? Bunların hepsi safsatadır arkadaşlar. Ve bu bulgular psişiği bulduğunu söyleyen bilim insanlarının yaptığı araştırmalarda taraflılık içerir. Maalesef gerçek bu. Yani bu kuşkuculuk kötü bir şey mi? Hayır. Ama bizim verdiğimiz tepki de gayet yerinde bir tepki. Bulgular açıklanması gereken psişik diye bir fenomenin var olduğunu gösterse dahi, ki bulguların böyle bir sonucu desteklediği kanısında değilim ben de, bir nedensel mekanizma gereğini duymaya devam edeceğiz arkadaşlar. Bir dahaki konumuzda da kuantum mekaniği hakkında, bu ruhun olduğuna dayanan, büyük bir kuantum alanı olduğuna dayanan fikirlerine dair bilim insanlarının ve yine son olarak ölüm eşiği deneyimlerine benim en önem verdiğim kısım geri döneceğiz. Bunların hepsinin beyinde çeşitli ateşlenmelerle bağlantısı olduğunu söyleyelim. Kuantum mekaniğinde yeri gelince konuşuruz. Evet arkadaşlar, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.